Talasemi bir ömür boyu süren kalıtsal kan hastalığıdır. Taşıyıcı anne ve babalardan doğan çocuklar yüzde yirmi beş olasılıkla hasta olurlar. Talasemi majör dediğimiz bu hastalık en sık Akdeniz bölgesinde görülmektedir. Dünyada da ülkemizde de en sık görülen kalıtsal kan hastalığıdır. Türkiye'de taşıyıcılık sayısı özellikle bu bölgede yüzde iki nokta birdir. Ülkemizde bir milyon üç yüz bin taşıyıcı, yaklaşık altı bin hasta bulunmaktadır. Bu hastalığın önlenmesi için bin dokuz yüz doksan üç yılından beri Kalıtsal Kan Hastalıkları Kanunu'na istinaden Sağlık Bakanlığı bu konudaki tarama testleriyle hastalıklı çocuk doğmasını engellemek için gerekli önlemleri almış bulunmaktadır. iki bin on sekiz yılından beri de seksen bir ilde evlilik öncesi talasemi testi yapılmaktadır. İki taşıyıcı birey evlendiğinde hasta çocukların doğmasını engellemek için sağlıklı nesiller elde etmek amacıyla bu tarama testleri yapılmaktadır. O yüzden mutlaka evlilik öncesi talasemi testi yap-, yapılmalıdır. Özellikle bu hastalıkta ilk bir yıl, bir yaşta tanı alabilmektedir. Hasta çocuklarda klinik bulgular ani solukluk, sarılık, karında şişme, karaciğer dalak büyümesine bağlı olarak bu karında şişlikle birlikte büyüme gelişme geriliği gibi semptomlar ortaya çıkar ve kan tahlillerinde ciddi bir anemiyle karşılaşılır. Özellikle ilk altı ayda rastlanılan bu anemilerde kalıtsal kan hastalıklarının araştırılması önemlidir. Anne babada taşıyıcılık testleri yanında çocukta da kan sayımı, periferik yayma, hemoglobin elektroforezi ile tanı konulmaktadır. Demir eksikliği anemisiyle karışan talasemi taşıyıcılığında özellikle aile taramaları ve demir tedavisine yanıtsız olan anemilerde talasemi taşıyıcılığından şüphelenilmelidir. Talasemi majör dediğimiz hastalık tipinde altı aydan itibaren bir yaşına kadar tanı konulduktan sonra üç dört haftada bir taze kan nakline ihtiyaç söz konusudur ve bu çocuklar bir ömür boyu taze kan nakliyle yaşamaktadırlar. O yüzden kan naklinin önemini bir kez daha vurgu yapmak istiyoruz. Özellikle bu çocukların taze kana ihtiyacı olması nedeniyle düzenli kan bağışlarının yapılması önemlidir. O, bu nedenle Kızılay'a kan ve kök hücre bağışı yapılmasını da önermek istiyorum. Hastalarımızın kan nakline bağlı olarak başka komplikasyonlar gelişmektedir. Özellikle bu kan nakline bağlı demir yükünden dolayı karaciğer, dalakta ve kalp gibi hayati organlarda demir birikimine bağlı olarak demir hastalığı ile ilgili organ yetmezlikleri ortaya çıkacaktır. Bu nedenle bir ömür boyu bu kana bağlı yan etkileri azaltmak için düzenli ilaç tedavisi almak zorundadırlar.
Önceden özellikle cilt altı tedaviler ve damardan tedaviler gerekirken şu anda oral tedavilerle kan e, yüküne bağlı demir atılımı kolaylaştırılmaktadır. Ama burada önemli olan hastaların bir ömür boyu hem kan nakline hem de bu şelasyon tedavisine uyumları gerekmektedir. Bu konuda özellikle hastaların sağlık ekibi tarafından bilgilendirilmesi ve anne babaların bu konuda da hassasiyeti önem taşımaktadır. Özellikle talasemide kesin tedavi yöntemi ilik naklidir. Bu nedenle hem kan bağışına hem de kök hücre bağışının önemini tekrar vurgulamak istiyorum. Yaşarken yaşatalım, kan kardeşi ve kök hücre kardeşi olarak hastalarımıza şifa kaynağı olmaya çalışalım.